Dilşah geçmiş olsun diyorum. Dilşah'ın sevenlerine geçmiş olsun diyorum. Sevenleri, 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 sevenlerine geçmiş olsun diyorum. Genel olarak
İnsana bak.
Sen konuşmasını yapsana arkadaş.
geçmiş <laughs>
Ne seveninden bahsediyor anlamadım.
geçmiş olsun.
Sevenleri diyor bir de.
Bir isim var. Niye biz Dilşah'tan bahsediyoruz? Biraz da İhsan Tarkan'dan bahsedelim. İhsan Tarkan'ın da maşallah dediği <laughs> 3 gün <laughs> yaşamıyor.
Bu bir gerçeklik.
Dün şampiyon ilan etmişti <laughs> arkadaşımızı. Ben söyledim.
Ben hiç hatırlamıyorum ilan ettiğimi de.
Şampiyon olamaz dedim. Dedim değil mi? Bas bas bağırdım burada. Olamaz dedim ve de bu kadar da hızlı <laughs> beklemiyordum.
Sen de bu kadarını beklemiyordun değil mi?
Evet. Çok hızlı oldu gidişi. <clears throat> Hayır. Olamaz. Söyledim. Yedirmezler. Sen buraya kadar saklanarak geleceksin. Burada böyle performans yapacaksın. Yok Adem'e 3 dikiş, Hikmet'e 5 dikiş, Batuhan'a laf söyleyeyim, babasını bile satar, onu yapacaksın, bunu yapacaksın. Yapamaz. Yaptırmazlar. Yaptırmadılar. Düello'da da bench desteğinin ne kadar önemli olduğunu bir kere daha görmüş olduk. Oraya çıktığın zaman o psikolojiyi yönetmek çok önemli. Hele ki İstanbul finali kim bilir nasıl olacak? Oraları kaldırmak öyle her baba yiğidin harcı değil. Burada 3-5 kişinin tezahüratına sen ya da negatif tezahüratlarını kaldıramıyorsun. Kaç bin kişinin olacağını bilmiyoruz finalde. Onları kaldırmak kolay değil. Bunun için farklı meziyetler gerekiyor. Ama bugün Survivor'ı sadece performans olarak gören ya da düşünen herkese çok ciddi bir cevap niteliğinde gün yaşadık. Kesinlikle. Bak kız uçuyordu. Ne oldu? Meryem. Değil mi? Yani kız geçemedi. Kimseyi geçemedi. Ayşe ile 5'te 0. İkinci son oyunu 5'te 0. 5'te 2, 5'te 0. Hiçbir varlık gösteremedi. İlk oyuna çıktığı zaman zaten ben bırakacağım, gideceğim falan bunları söylemeye başladı. Neden? Performansına mı güvenemedi? Hayır. Ama psikolojisi kaldırmadı. Dolayısıyla bu işler böyle. Zaten herkes yıpratmaya çalıştı. Bir şey söylemiyorum ben. Bu konulara geçelim bence. Dilşah evet iyi bir yarışmacıydı ama oradaki eleştirilere şöyle katılmıyorum. Batuhan da o kadar akıllı bir çocuk ki diyor ki Dilşah niye üzgün? Çünkü bize ihanet ettiği için çok üzülüyor şu an.
<laughs> Güzel bir yerdi.
Mükemmel bir cümle.
Mükemmel bir cümleydi bence de.
Böyle bir cümle olabilir mi? Bize ihanet ettiği için şu an yapamıyor diyor. Üzüldü, buraya takılıyor diyor.
Kız öyle düşünmüyor ama. <laughs> Kız da diyor ki siz bana ihanet ettiniz, siz beni sattınız diyor. Şimdi bu algılarla olmuyor Batuhan. Bu işler karşılıklı, ben Dilşah'ı tek taraflı suçlu olarak görmüyorum. Bunu değerlendireceğiz şimdi.
Ben bu noktada yalnız sizin son dediğinizden başlayayım. Ben Batuhan'ın tespitini nokta atışı buluyorum. O kadar doğru bir tespit yapmış bence Batuhan. Evet, kızın şu anki durumu kendi takımına yapmış olduğu ihanetin sonuçlarına üzülüyor. Çünkü bu hikayede Dilşah'a hiç kimse herhangi bir eylemde bulunmadı ki. Dilşah ne yaptıysa kendi etti, kendi buldu.
Kız öyle mi düşünüyor? Tamam, o ayrı mesele. Kız öyle düşünmüyor ki. Kız takımı tarafından satıldığını, yarı yolda bırakıldığını düşünüyor. Batuhan öyle söylemiyor ama.
Bak şimdi şöyle izah edeyim. Bir kere takımını maalesef yarı yolda bırakan, nankörlük yapan ve satma pozisyonunda olan kişi Dilşah.
Tamam, o başka. Bunu biz böyle görüyoruz.
Şimdi tamam, biz böyle görüyoruz değil. Bu olan. Bir olan var, bir de Dilşah'ın kendi kendine yarattığı bir hayal alemi var.
Tamam.
Şimdi biz bir haftadır bütün Survivor'ı çok net bir biçimde izliyoruz. Ben mesela şuradaki Dilşah'ın elenmesini onun böbürlenmesine bağlamam. İçeride o kadar çok böbürlenen yarışmacı var ki kendini olduğundan daha büyük gösteren.
Evet.
Hepsi eleniyor mu? Elenmiyor. Ama bundan bir iki hafta önce bir metafor yapmıştım ben. Biz bir gemiye biniyoruz. Dominik gemisi buradan kalkıyor. Birbirimizin huyları tutmasa da, birbirimizi yer yer sevmesek de biz bu geminin içindeyiz ve bu gemi İstanbul'dan kalkacak, Dominik'e gidecek, Dominik'ten kalkacak, İstanbul'a gelecek derken tam mavi takımın gemisi İstanbul'u gördü, karayı gördü yani. Bu kadar yakın bir süre varken içerideki görevlilerden bir tanesi Dilşah kaptana silah sıkıp ateş etmeye çalıştı. Yani bir intihar komandosu gibi
Kaptan çok mu rahat durdu?
Dilşah konusuyla ilgili hiçbir şey yapmadı. Dilşah konusuyla ilgili adam hiçbir şey yapmadı içeride. Kadın kendi kendini yükseltti, kendi kendini havaya soktu ve kendi kendine yersiz bir şekilde bir anda Batuhan Karacakaya'ya çok ağır ifadelerle saldırmaya başladı. Bunun benim için altını doldurabilecek hiçbir nedeni yok. Ne kırılma yaşandı da bu kadar büyük olaylar gördük.
Performans yaptı. O zaman Dilşah'la Ayşe'nin ne gibi sorunu oldu?
O zaman bu...
Ayşe niye ona cephe aldı?
Bak, Ayşe kısmı ayrı. Ben Batuhan Karaca kısmını değerlendireceğim. Burada Dilşah tamamen kendi kazdığı kuyuya kendi düşmüştür. Ve bana sorarsanız son zamanlarda Survivor'ın içinde bulunan Batuhan Karacakaya'ya sallama furyasının içine kendini kaptırıp farklı farklı isimler de Batuhan'ın ayağının altını kaydırmaya çalışıyor. Ben de buradan pastamı alayım noktasında yersiz ve zamansız ve hak etmediği biçimde Batuhan'a saldırmıştır. Saldırdığı için de takım arkadaşlarını ve durumu satmıştır.
Yani tema olarak satmıştır. Bunun yanında Volkan'ın, mesela Volkan'ın karakteri ayrı. Biz Volkan'ın karakterini birazdan konuşacağız. Destek olur veya olmaz. Ama zaten Dilşah yanında durulacak bir pozisyon yaşatmadı ki mavi takım içerisinde. Yani Dilşah'ın bugün 10 yıllık arkadaşı da onun yanında durmasaydı, bırak Volkan'ı, ben neden bu 10 yıllık arkadaşı yanında durmuyor demezdim.
Ama Furkan, her şey çok güzel de Dilşah bugüne gelince mi kötü oldu?
Hı. Dilşah kendi yaptı. Kimse ona bir şey söylemedi Semih. Bir haftadır biz ne izliyoruz içeride?
Tam öyle değil.
Ya tam öyle değil ya, bu bir yorum farkı.
Çıkarlar çatıştı orada. Kız parlayınca bir takım operasyonlar yapılacaktı.
Bu bir bak.
Yapıldı.
Ya ne operasyonu yapıldı?
Tamam, kız da bu operasyonlara düştü.
Söyle bana, anlat. Tamam, o bana operasyonu anlat.
Her anlamda Hikmet'ten, Adem'den, Batuhan'dan.
Bak kırmızı takımdan örnek veriyorsun.
Tamam.
Evet.
Batuhan da yaptı. Önünü kesti seçmelerde, kesmeye çalıştı, evet.
Evet. Bak işin Semih'ciğim, kırmızı takımda da erkek yarışmacılar bunu yapıyor.
Kesmeye çalıştılar önünü.
Mavi takımda da. Sadece Batuhan özelinde bir durumdan bahsetmiyoruz.
Tam Batuhan özelinde değil.
Bütün erkekler şu anda karşılıklı kadınları seçip kadınları sindirmeye çalışıyor. Dilşah'a özel yapılan mavi takımdaki operasyonu bana açıklar mısın?
Genel.
Açıkla abi, dinliyorum.
Söylüyorum işte seçmelerde türlü entrikalar hep var bunlar.
Ya bir operasyon diyorsun. Ne operasyonu yapıldı bugün kıza?
Operasyon, kızın yükselişini durdurma operasyonu.
Ne yaptılar abi? Anlat da bileyim ya.
Ben bir operasyon örneği verebilir miyim?
Seçmede. Buyurun.
Kısmen sana katılıyorum. Bence aslında sen, daha çok seni destekleyecek bir konu. Şimdi dün akşam isim yazarken baktığımız zaman normalde biliyoruz ki Sevgi Ayşe ve Batuhan Karacakaya hep birlikte hareket ediyorlar. Ve hani normalde çok rahat bir şekilde Dilşah'ı ilk etapta çıkarabilirlerdi. Zaten bütün matematiklerde Dilşah'ın potaya gireceği belliydi. Ve Ayşe ve Sevgi Volkan yazdılar. Aslında onlarınki boş yere bir Volkan'dı. Batuhan'dan ayrı oy kullandılar. Bunun sebebini anlayamamıştım. Bugün anladım. Ne diyor Ayşe ve Batuhan? Çok güzel röportaj vermişler. Öyle bir konuşma hazırlamış ki Dilşah, ilk yazıldı, ilk yazılan oymuş gibi. Ama Ayşe ve Sevgi bunu yer mi diyor Ayşe. Yani öyle bir operasyon yapmışlar ki Dilşah ilk giren olmasın. Zaten Ayşe ve Dilşah'ın gireceği net, Batuhan Volkan abisinin söylemeyeceği için. Ama demişler ki biz burada ayrılalım oylarda. Ayşe ve Sevgi, evet tuzak değil belki.
Tuzak kuralım.
Şöyle Ayşe ve Sevgi Volkan yazsın, ben Dilşah yazarak boş oy atmış gibi olayım. Batuhan aynen bunu yaptı. Ve ikinci söylenen Dilşah olmuş gibi olsun. Yani Volkan'la Ayşe ikisi eş oy aldıkları için önce o ikisinin arasından biri seçildi.
Çok güzel anlatıyorsun da madem arkadaşlar, niye arkadaşlarına böyle bir komplo kuruyorlar?
Söylüyorum sonra arkadaşlar değil. Sonra Dilşah, ama bak Dilşah'ın eline isyan etmelik bir koz vermek istememişler çünkü. Bu da aslında biraz daha Furkan'ı doğruluyor. Yani operasyon var, evet yapılıyor, evet Dilşah göze battı ama Dilşah'ı isyan ettirecek, Dilşah'ı haksızlığa uğradığını hissettirecek en ufak bir kapı bırakmak istememişler ki ilk potaya girme kapısını bile kapatmışlar. Ama Ayşe diyor ki Dilşah o kadar emindi ki onu yazacağımıza. Düşün, orada bile göze batmak istememiş Batuhanlar tarafı.
Kendine konuşma hazırlamış. Bu performansla potaya sokuldum konuşması. Halbuki Dilşah sen sonra kaldın. Artık Volkan ve senin aranda bir seçim yaptı Batuhan ve çok doğalında girdin potaya.
Niye böyle entrikayla yaptılar peki bu işi?
Dilşah'a ben burada haksızlığa uğruyorum.
Çünkü yorum yaparken ne yaptılar ki Dilşah'a dedirtmek için?
Hayır.
Tabii.
Evet, evet. Aynen ben haksızlığa uğruyorum dedirtmemek için.
Biliyor musun? Yorum ben zaten sana yakınım.
Tamam, sen de bana yakınsın aslında.
Ben zaten Furkan'la 2 gündür bu konu üzerine tartışıyorum.
Ama
Seçmelerde evet Dilşah belki erkeklerle başladı ama seçmelerde gün yüzü göstermediler ki.
ne yaptılar ki? Evet.
Tabii.
Ki bu kız şu an ben önümde rakamlar var. Bu takımın en çok puan kazanan ismi erkek kadın olduktan sonra Batuhan artı 15, ondan sonra Dilşah artı 9. Mesela Ayşe eksi 6. Ama ne oldu? İşte böyle bir kadını oradan yazmayalım da buradan yazalım.
Evet. Poz vermek istemediler.
Çünkü böyle dedirtmeyelim de buradan dedirtelim. Yani Dilşah aslında burada ben biraz tabii Furkan'la Semih arasında aslında kalıyorum.
Ben de.
Çünkü ne oluyor biliyor musun? Yani Dilşah diyor ki beni hain ilan ettiler diyor. O yüzden oldu diyor. Onlar diyor ki Dilşah hain oldu, biz o yüzden yaptık diyor. Yani burada nerede başladı bu olay tam olarak?
Yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurta?
Yani tam olarak nerede başladı?
Nerede başladı? İhsan belli.
Ama
Adem'i yenmeye başlayınca başladı bu hikaye.
işte öyle mi oldu yoksa Dilşah havalanarak mı? Yani aynı anda Dilşah'ın havalanmasıyla beraber onların da gözüne batması aynı anda oldu ya ve bir anda birbirlerinden uzaklaştılar.
Evet, evet.
Şimdi Furkan net bir şekilde diyor ki Dilşah havalandı. Sen de net bir şekilde diyorsun ki hayır o çok göze batmaya başladı.
Ama havalanması için bir sebep gerekiyor değil mi?
Ben de arada bir yerdeyim yani.
Durduk yere kız havalanamaz. Adem'i yenmeye başladı. Kız rehavete kapıldı. En önemli soru şu.
Evet.
Batuhan ısrarla Adem'i ve Hikmet'i seçmesi yönünde Dilşah'a neden yol verdi? Çünkü Batuhan şunu biliyordu.
İşine geliyor.
Dilşah bu cendereden çıkamayacak. Hadi 1-2 yendi ama yenemez onu.
İşine geliyor.
Adem'i hep yenebilir mi Dilşah? Batuhan tabii ki işine geliyor.
Ama buna operasyon diyemezsin.
Kendi seçmiyor onları.
Ama bak operasyon diyemezsin.
Operasyon diyorum tabii ki. Kız gördü. Kız tamam seçmek istiyor da tamam Batuhan hayır der.
Ama kız kendi seçmek istiyor. Bak seçmek istiyor, gaza geliyor. Batuhan'ın ekmeğine yağ sürüyor sadece.
Hayır der.
Ama kimse de ekmeğine yağ sürülürken aa sen benim ekmeğime yağ sürme demez.
Ha, takım ya. Batuhan onun arkadaşı ya, onu düşünüyor ya.
O kadar da değil. Ya hayır öyle bir şey değil. O kadar büyük bir operasyon olduğunu ben de düşünmüyorum.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Dilşah'a operasyon çekildi. Esas Dilşah'a operasyon çeken kırmızı takım fertleridir.
Onlar da çekti.
Onlar değil, onlar çekti. Onlar Dilşah'a operasyon yaptılar.
Hepsi
Hatta ve hatta bugün Dilşah giderken bakın ben özellikle görüntüyü aldırdım. Şimdi Aycan diye bir yarışmacımız var kırmızı takımda değil mi?
talimatla yaptı onları.
Hah, bak şimdi geliyorum oraya. Sen de biliyorsun, gerçeğin ne olduğunu biliyorsun.
O başka.
Dilşah bir intihar komandosu gibi kendini mavi takım içinde patlatmaya çalıştı. Ve patlattığı anda da Volkan niye benim yanımda değilsin diye bir de Volkan'ı istedi. Hadi ben patlatıyorum dedi Volkan. Sen de bu kadar yersiz bir ihanetin içinde benimle birlikte bulun dedi. Hanzade'ye çok katılıyorum bu noktada. Volkan da burada bulunmadı. Bak tekrar ediyorum.
Bulunmadı mı?
Bu olayın içinde bulunmadı. Tekrar ediyorum, Volkan'ın karakteriyle ilgili ayrı konuşuruz. Ama Dilşah'ın zaten bu kadar yersiz yaptığı Durumla ilgili hiç kimse onun yanında olmazdı. Volkan onun yanında olmayınca Dilşah'ın ayarları kaydı. Çünkü içerideki kalkışmada Volkan'ı da yanında isteyip ikili olarak Batuhan ve Ayşe'ye
Bravo. Zaten gelir.
Olabilir.
doğru bir saldırı düzenleneceğini ve orada mavi takımı ikiye bölmelik bir cephe yaratacağını düşündü.
Doğru.
Böyle bir
Sandı.
Doğru.
Aynen.
sandı. Bunu da yani zaten aslında çıkışının yersizliği ve zamansızlığı ve nedensizliği zaten. Hani altını hiçbir şeyle